Evet. Birinci Ordu Bandosu'nun ikinci parçası başladı. Bak buradan çıkan herkes duruyor. Gördüğünüz gibi Kara Kuvvetleri'nin kuruluş yıl dönümünün şerefine Kadıköy Belediyesi'nin yer göstermesi, onunla birlikte böyle bir konser dinliyoruz. Birinci Ordu Bölge Bando Komutanlığı mensup askerler çalışıyor. Tabii ki hepsi subay ve astsubaylardan oluşuyor. Nasıl İsmail, nasıl buldun?
Muhteşem.
Muhteşem.
Yani e, iki bin yıllık bir e, ordu, iki bin yıllık bir e, bando komutanlığı. Yani muhteşem, tüylerim diken diken oldu.
Dünyanın en eski ordu, ordularından bir tanesi.
Evet.